Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de papara para çekme hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Konuyla alakalı desteği report et kwai nokta com adresinizden alabilirsin. Papara çekme, yani paparadan para çekme hatasını ancak bu şekilde mail atarak, hem Kwai hem de Papara'ya mail atarak e, tüm bilgilerinizi doğru girdiğiniz halde Kwai'deki paranız Papara'ya ulaşmıyorsa böyle bir çözüm bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.